Kaçla gidiyorsun lan?
Akın yapma bak. Dorsem sallanıyor zaten, yapma.
Böyle piş beyler al işte.
Yapma.
<laughs> Yar yedik ya.
Ondan sikeyim.
Aha. Aha. <laughs> Anam bana değmesin. Bana değmesin. Bana bir şey olmasın. Şuradan geçeyim.
Ne güzel kırdım lan önüne.
Yavaşla deme. Salih deyince aha aha.
Aha. Aha sıçtı.
<laughs>
Dorsem koptu mu? Ne oldu lan? Ne oldu?
Ayrıldı da geri birleşti.
Tamam bekle işte. Basma oğlum, çalışmıyor. Zorla mı çalıştırayım ya? Zorla mı çalıştırayım ya?
Ananı sikeyim, üstüme düşme. Git önüme bir yere ışınlan abi, ne yapayım? Oğlum o ne? Koyayım senin ya. Ananı s**eyim. Oğlum, <laughs> doğru sesi dokunuyor bana ya. Allah ölmeden yanmadan şu varış ananı! Ya varış yerine gitmek istiyorum. Allah hemen yeşil yanar inşallah. Yeşil yan. Satayım, selamun aleyküm. Salak ya, Allah Allah. Üzülüp düştü gene. O hız cezası yedim. Radar varmış, niye söylemiyor? Ya yavaş ya. <laughs>
Sola dönüyoruz Efe. Dönemiyoruz Efe.
Galiba sola dönüyoruz kanki. Oo. A**ına koydu her şeyin gene ya.
Jettir baba.
A**ına koyayım. Topluyorum. Of of. Ne güzel topladım.
Uf yanar. Efe de bugün gelir inşallah.
Geleceğim, bekleseniz hani. O ne lan? Kodum evladı. Lan!
Akın yavaşla Akın.
Ananı s**tim. Ananı s**tim. <laughs> Ya oynamıyorum ya.
Al işte. Bir de bana küfür ediyorlar arkadaşlar, görüyorsunuz yani.
Oynamayacağım ya. Ya adam alacaksın lan.
Oğlum bak hızlı git. Bak. İkimizden birbirimize geçirecekler.
Bak. Ananı
<laughs>
Ah Efe.
sikeyim.
Ne yapıyorsun Hüseyin? Ne yapıyorsun amına koyayım ya?
Ya,
O adam uçtu la. Ayıp, ayıp lan sana. Kırmızı yapar mı lan böyle şey?
Aa!
Al işte. Ha siktir.
sen bana yaptın. Orada bekledin. Bismillahirrahmanirrahim.
Ne oluyor?
<laughs> Of of, ne güzel uçuyorsun öyle ya.
Adam kim?
Ay ölüyordum valla.
Ananı sikeyim.
Oh my god.
Oh, oh my God.
Bu nasıl domates çorbası böyle?
<laughs> Abi ben gidiyorum.
DGS var mı?
Yok.
Hayda.
Yavaş yavaş.
Ananı sikeyim.
Hayvan. Öküz.
Orası HKS mi? Amına koydum. 2 metre yüksek arabalar giremez yazıyor, oraya <laughs> girdi ama.
Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok. Devam edin. Yani son hızla geliyorum. Lütfen durmayın. 134 ile gidiyorum.
Beyler önünüzde kırmızı bir araba durabilir.
Önümde ananı avradını, ananı avradını. Bir şey yok. Dur, dur. Kırma, kırma. Ya aynana bak. Yola çıkarken aynana bak, tamam mı? Ayna denilen bir şey var güzel kardeşim.
Tamam kanka. Hay geli, hay gidi, hay geli, hay gidi. Kameramda bile göz... Aha, aha, aha. Aha. Efe. Efe ne oldu? Efe. Ana o da kaza yapmış la.
Allah Allah.
Fena yapmış şimdi.
Ciddi misin oğlum?
İyi misin lan?
Kanki çok iyiyim biliyor musun? Hani sadece göt yani bariyerlerle burada bir ilişki yaşıyorum şu anda.
Bariyerlerde nasıl iyi olabilirim?
Ya götümle bak oğlum. O götümle durdukça psikolojim bozuluyor ya. <laughs> Al şu.
Mini Cooper mı? Atayım mı şunu?
He. <laughs> At onu ya. Neyse hasar yeme boşver. <laughs> Siktir, ağzına sıçtı.
Oğlum şaka mısın sen bak. Pink'ten dolayı kaza yaparsak kırarım. Aa bak şu anda doğru senin değdiği anda ölürüm. Seni de öldürürüm.
Vurayım mı? Vurayım mı?
Hoppa.
Dokundurayım mı? Dokundurayım mı? Ananın yüzeyi de. Aa! Git. Git. Amına koyayım.
Al, al işte. Dedim ki dokunma bana dedim. Ta karşı şerite geçti. Bende bir şey yok. Biliyor musun?
Siktir git amına, nasıl bir şey yok.
%13 SS atarım. Rica ederim.
Bak 50 kilometre.
Öyle bir şey yokmuş. <laughs> Vallahi bilerek yapmıyorum lan.
Anam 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 anam. As. Niye böyle oldu ki?
Dürteyim mi arkadan?
Ciddir baba, abo yavaş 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 yavaş. Çekilsene.
Lan geç, araba geliyor önümden. Araba geliyor dedim önümden dedim. Yapma dedim.
Öyle bir şey demedin. Çekil diyorum, hala öyle sürtüyorsun bana.
Önümden araba geliyor. Ben vurursam sana da vuracaktım. Aynı şey oldu. <laughs> Senin duruşun çok iyi. <laughs> Adam sana korna basıyor Efe. Çekil şuradan diyor. Önümde araba durmuş. Kaza yapılmış. Acayip derecede.
Ha, tam şunu söyleyin la bir.
Ben sağlı sollu. Emniyet şeridine gir.
Nasıl açılıyor? Flash, play.
Emniyet şeridine gir dedim. Geldim bana çarptın lan.
Abi tam oraya girerken söyledin.
Arkamda olduğunu bilmiyordum. Neydi?
Tam burada helikopter uçuyor beyler, buraya yaklaşmayın.
Ne helikopteri ya? Ananı sikeyim. Allah Allah. Ödüm bokuma
Dur.
Yurt.
karıştı.
Ca.
Ya.
Car. Dur.
Cırt.
Yurt. Yırt ona yırt yırt.
<laughs> Yırttı,
Dur. Dur.
Yırt.
parçaladı amına koyayım, parçaladı.
Car. Dur.
Az siktir, kafa kafaya girdiler.
Bak şimdi makası kes kanka, makası kes. Oradan uza be, uza be. Makası kestin mi?
Birine vurdun sanki ama.
Aa.
Ula. Ya sen cezanı koyarım ya.
Ha.
Evet. Ah siktir amına koyayım.
Canımı sıkmayın arkadaşımın. Bir gizli deler geçerim öyle.
<laughs> Ama her şeyden ceza yedim ha. O ne la? Ama sikerim pingine. Hüseyin Bey. Araba benim şeridime geldi. Karşı şeritten gelen araba uçuyor da koyayım.
<laughs> Vay senin var ya.
<laughs>
Allah Allah.
Neyce konuştun az önce.
Heh.
<laughs>
Kontağı kapatırım bak, yaptırtma bana.
Burada yeriz. Allah. Abo. Beni gördün mü?
Aa bu. Aa bu. Bir ışıklar bir gitti geldi de onu gördüm bir tek. <laughs>
Tır geliyor.
Besin namı ya, ben nasıl sollayacağım?
Geç.
Adam ya, adam ya. Biraz değdirdim ama.
Sikmediği kaldı kanki. Haklı mıyım?
Değil.
Oha! Oha! Aynada çok güzel şeyler görüyorum Hüseyin. Bence de.
İki tekerlek kardeşim.
Var bizde.
<laughs>
Virajda yarrağı yiyoruz biz. Abi ileride viraj...
Oğlum değdi mi?
Ağzımıza sıçtın.
Değmedim. Oğlum götüm büyüktü lan, o kadar da demedik.
<laughs> Seni s**eyim az kaldı amına koyayım. Allah belanı vermesin senin ya. Biz de buradan U çekeriz. Oğlum ne güzel döndüm la.
Kaç lira? Aylan Vitay. Yavaş yavaş sikerim.
Ters istikamet yedim <laughs> benzinlikte amına koyayım. Aa sola dönüyor Hüseyin, fren yap. Girme bana.
Ya ben
Hadi bakalım. Fren yok. Bas usta.
bastım valla.
<laughs> Oh mis.
Hasarsız baba. Hasarsız bir virajdan selamlar.
Hasarsız. Aynen öyle. Usta burayı 130'da dönersek bizden başka daha iyi virajcı yoktur. Aha. As
İkimiz de yan yattık. Oy bana bak, karşı şeride geçmişim.
<laughs> Oo, kral ya. Abi çimenler bozdu olayı. Çimenler rampalı ya. Sonra virajı 100 110 la.
Oy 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 oy. Oy oy. Sana değmiyorum değil mi? Yok.
İyi, ben iyi kurtardım. Sana ne olmuş öyle? Ana! <laughs> Tabelanın içine girmiş. O ne la?
Vay canına.
Tabelayı söktü götürüyor.
Şimdi.
Aha. Düşüyor. Düştü.
Aa, Yavaşla.
Hüseyin biraz hızlı geliyorum kanki, biraz.
Sağdan git.
Biraz kanki.
<laughs>
<laughs>
He.
Az siktir. Tamam, bir şey yok, bir şey yok. <laughs> Bir şey yok. Bir önüne doğru kaydım ama bir şey yok. Az siktir. Ama şu an bir şey var. Şu an bir şey var. Tamam. <laughs> Hallettim. Halletmedim. Götünü seni götünü ben ya. Koyayım senin ya.
Ay konuşamadım esnemekten. Ben ne yapıyorum? Makas mı atıyorum? Ana kaza oldu Hüseyin. Hüseyin vallahi NPC kazası oldu. Dikkat et.
Aa bak üzerime kırıyor. Ortalığı yıktım, kusura bakma. <laughs>
Ne yaptım ben sana, anlat bakayım güzellik.
Ne yapmadık?
Of of. Ben de polisin önünde ne yapmadım ki? Yani tabelaları yıka yıka polisin önünden geçtim. Orada ABS kapalıyken daha iyi fren yapıyor. Ama işte kilitliyor. Sen yavaş gel.
Abi ben nereden geçeyim şimdi?
Sen yavaş gel. Sen <laughs> ya Allah Allah. Fren denilen bir şey yok. Yok, bu çocuk hala basıyor.
Adam 160-170 ile basıyor gidiyor herhalde.
Gel buraya.
Aha akının önüne <laughs> kırdı.
Ananı satayım.
Oo, oo, abo ne oldu öyle? Koskoca Lamborghini'yi de koymuş. 170'le basıyor gidiyor. Anan.